Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Ripull Minigames oynuyorum. Yanımda arkadaşlarım var. Evet, Azra var. O da sınıf arkadaşım arkadaşlar. Ve bir de arkadaşım daha var. <laughs> Merhaba diyorlar. Evet, şu anda oyun bir dakika kalmış oyunun başlamasına. Ve ben ilk eğlendim bunda. Neden bilmiyorum. Ve ay, şu çocuk kazandı. Erkek galiba, evet, bu çocuk kazanmış. Heh. Heh, başladı diğer tur. İnşallah başlayacak. Ee, ekran gelmedi. Ne zaman geliyor ki? Kaldı böyle. <laughs> Azra. <laughs> Arkadaşlar benim en sevdiğim oyun geldi. Yani bu biraz zor mu bilmiyorum. <laughs> Hangi oyun oldu acaba? Mavi ha. Azra, Azra. Ha. Düşüyorlardı. Ee, yeşil. Koş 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 koş. İnşallah yani arkadaşlar ölmem. Ölsem de yani sonlarda öleyim yeter. Ve <laughs> arkadaşlar burada on iki level'mışım. Ama bayağıdır oynamıyorum bu oyunu ben de. Red, kırmızı. Adam niye sarı? Kendi de sarı. Altın çocuk. <laughs> Şu an oyunum dondu. Hayır ya, hayır ya. Ama oyunum dondu. Haksızlık. Azra izleyeceğim. <laughs> Hepsi ölmüş ya. Biz niye bu kadar şanssızız? Neyse, diğer tur başlasın. Arkadaşlar Azra da hepimiz öldük diyor. Yeah. Başlasın. Diğer tur. Ya konuşacak bir şey bulamıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, diğer tur başladı. Bu arada arkadaşım hepimizden iyi oynadı diyor bana. Teşekkürler, teşekkürler. <laughs> Neyse, şimdi hacı, acaba hangi oyun açılacak? Azra mı? <laughs> Ee, heh, bu, bunu seçelim, bu güzel. Ama inşallah bomba atma değildir. Kafaya bomba gelen. Hayır ya, hayır. Bu hangisiydi hatırlamıyorum arkadaşlar. Ha, bu, ben bunu da çok zorlanıyorum. Rastgele mi bloklar gidiyor? Ha, rastgeleymiş. Ben şey, bunun bir tane daha türü vardı. Başka bir türlü vardı. Bizim geldiğimiz yerler yok oluyordu. Ama çok güzel görünüyor. Anam sıkıştım, gidelim. <laughs> Dın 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 dın. Hayır. <laughs> Düşüyordum arkadaşlar.
Dın dın dın. Ay. Azra burada sıkıştık. Aa, herkes buraya geldi. Ee, burası yok olursa o zaman gidelim. <laughs> Yok olacak gibi arkadaşlar. Çünkü yani bir tür kazanmak istiyorum. Aha, adamın arkasında bal kabağı var. Çok tatlı. Ne bakın. E, sıkıştık yine biz niye sıkışıyoruz hep? Al işte. Burada kaldık. <laughs> E, kaldık böyle. Hadi geçmiş olsun <laughs> üçümüze. Şu arada duracağım. Hangisi yok olacak bakalım. Kaç kaç kaç. Yandık. Hayır ya. Ne bu kadar? Bir tane blok kalmış. Bakalım kaçıncı olmuşuz arkadaşlar. Bakalım. Evet. Ha, gelmedi. Heh. Bakalım. Ne? Üçüncü olmuşuz. Tamam. Üçüncü olmuşuz. Arkadaşım. <laughs> Hepimiz üçüncü olmuşuz aynı anda, aynı yerde olduğumuz için. Neyse başlasın. Arkadaşlar bom bom atılanmış bomba hayat yazan böyle kafada olanmış, yani benim sevdiğimmiş. Aa, bunda çok zor ama bunda çok zor oluyor arkadaşlar. Yani ama ben bunda kazanıyorum. Aa, geliyor. Kaçın kaçın kaçın. Yani belki biraz <laughs> bilmiyorum. Aha, buraya geliyor. Kaç. Koş koş koş. Hayır. Hayır. Bize gelmesin. Aa, orada kaldı. Buraya geliyor şimdi. E, adam uçuyor. Şu uçuyor bakın arkadaşlar. <laughs> Merhaba yapıyorlar. Şunu da kapatalım. Bomba kim? Ha, gördüm. Kızın kafasındaki şapka ne güzelmiş ya. Şu an ay şu çocuk da. Kaç kaç. Ay, gelemedim bir. Ay <laughs> ben ikide bir ay diyorum ya. Ha, buraya geliyor. Kaçın. Bir tane promo kod söyleyeyim. Hadi söyle bakalım ne diyecek. <gasps> Pardon, özür dilerim. Çok özür dilerim. Dur bana ver. Azra bana ver. Şimdi ben bunu şuna ya da götüremiyorum. Üzgünüm. Pardon. <laughs> Çok özür dilerim. Hayır tamam, çocuk aldı. Ee, adam hala uçuyor. Oyunu bug'da mı kaldı acaba? Diyeceğim. Ama çok şanslı. Hiç bomba gelmiyor ki ona. Kaçın. Koş koş koş. Ne diyecek hala?
Azra nerede burada arkadaşlar? Azra yok. Gitmiş. Altın çocuk var. Evet, neymiş promo kod? Tweet iki mil yaz Roblox'un promo kod yerine. Acaba ne veriyor? Ne veriyor diyelim. Ne veriyor? Bakalım ne veriyormuş. E, galiba şu kafasındaki şey veriyor olabilir mi? Bakalım yazıyor. Hatırlamadım ama güzel bir şey veriyormuş. Arkadaşlar hayır. Hayır çocuk. Ay, ay ben şu çocuğa verecektim. Ha, ha. Koş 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 koş. Aa, arkadaşlar. <laughs> Son saniye bana mı geldi bomba, patlamadım Allah'tan ve yaşasın, kazanabildik. Azra ne ara ölmüş arkadaşlar, görme. Ben niye böyle kaldım ya? Evet, <laughs> ben hala sallıyorum ellerimi ya. Heh. Bakalım şimdi ne açılacak. Arkadaşlar bir, bir kod daha varmış galiba. Tweet bir mail. E, bir dakika. E, aynısı değil mi? He, biri iki mil, biri bir, bir mil arkadaşlar. Bu ne ya? Bu nasıl bir oyun? Bu ne? Maç mı yapıyoruz? Bol mu? Ha, a, top yerine buz sokmaya çalışıyoruz kaleye. Buz maçı. Hadi koş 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 koş. Yeah, tamam kazandık. Yani kazandık derken bir gol atabildik. Hayır, hayır ama direkt bizim kaleye geldi. Koşun koşun koşun. Nereye gitti ya? Hayır, hayır, hayır ya. Beraberiz şu an. Hadi, hadi atın lütfen. Kazanmak istiyorum. Eee, <laughs> okey, sıkıştık burada. Koş koş. Herkes iç içe giriyor ya. Bir atamadık şu buzda. Hayır, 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 hayır. Heh. Tamam, ben kalede mi dursam ki? Hayır, tekrar girecek. E burada kaldı. Benim oyun mu dondu? Ya. Arkadaşlar iki bin, iki bin <laughs> diyorum ya. iki bir, üç bir yeniyorlar ya. Eğleneceğiz. Aa, Azra bizden farklı takımda. Azra. Hih, tamam. E, aa, ben arkadaşımla aynı takımda olmuşum. Azra'yla farklı. Yaşasın, sonunda bir gol daha atabildik. üç iki. Hadi kazanabiliriz.
Hadi, hadi. Neden bize daha yakın? Aa, direkt gol giriyordu ama kalede biri vardı ya. Koş koş koş. Hadi atabiliriz. Atabiliriz. Yardım edin. Herkes. Hayır hayır. Hadi tutabilirsin. Aa tut ya, tuttu sayılmadı. Ama eğlence zaten beş saniye kaldı. Ve kazandılar. Dırırı. Yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar ben <laughs> sıfır gol atmışım. Onlar ha biri bir bir iki anlamadım. Neyse ama kaybetmişiz. Bu arada ben alışverişe bakacağım. Ne alabilirim? Shop desek. Aa, kendi petten mi alsam? Ay ayağımı vurdum. Hmm. Ne alsam? Bundan. Evet arkadaşlar şu an bomba vermeci çıktı yine. Koşun, koşun. Kaç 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 kaç. Benim arkamda bu arada böyle bir pet varmış. Arkadaşlar bana şu anda hiç geldi mi bu? Bomba nerede burada? Ha ta nerede? Ay ay buna ver. Kaçın kaçın. Şu A F K ve hiç kimse buna bombayı vermemiş. Ben de A F K numarası yapsam. Ha. Aa, <laughs> A F K. Ha tamam. Son anda alsam mı ki? Ah, almayayım. <laughs> Almadım. Bir dakika kalmış daha ya. Biz nasıl yaşayalım bir dakika daha? Hani nerede? Ben bu bomba... <laughs> Ya konuşamıyorum ya. Bomba olan kişileri göremiyorum nedense. Nerede? Ve... Ha tamam gördüm. Koş koş, parlıyor. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar yine Azra gitti. Heh, otuz saniye kaldı. Ve heh, tam bomba görünüyor. Şurada. Bana gelmesinler. <laughs> Onları göstereceğim gibi haberci gibi. Evet, şok şok şok. Kafasında bomba taşıyan bir çocuk görüldü. Şok. Anam. Ben de yanında Allah'tan biri vardı, direkt ona geçti. Bu arada ben nasıl açacağım şu? Ha tamam. Aa bende bunlardan varmış. Open diyelim. Aa mumya çıktı. Bunları da açalım. Bakalım ne çıkacak. Burada süre de bitti arkadaşlar. Yeah, kazandık. Bana ne çıkmış? Pet. Ben de mumya. Ben mumyayı takacağım. Çok garip. Ve arkadaşlar kazandık. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.